Merhaba değerli arkadaşlarım, T Y T sınavına girmeden önce mutlaka çözmeniz gereken bazı önemli sorular ve bu soruları yapabilmeniz için bilmeniz gereken bazı önemli bilgiler var. İşte bu tür soruların ve bilgilerin yer aldığı bir video çalışması hazırladım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim, çalışmamızın birinci sorusuna geçelim. Birinci sorumuz şöyle sorulmuş. Yukarıdaki haritada gösterilen K, L ve M noktalarıyla ilgili verilenlerden hangileri yıl boyunca aynıdır? Şimdi haritaya baktığımda K, L ve M noktalarının ne üzerinde olduğunu görüyorum. kırk kuzey paraleli üzerinde olduğunu görüyorum. Yani bu noktalar ne üzerinde? Bu noktalar aynı paralel üzerinde. O halde bizim aynı paralel üzerinde bulunan farklı noktaların ortak özelliklerini mutlaka biliyor olmamız gerekir. O halde başlayalım. Arkadaşlarım, aynı paralel üzerinde bulunan bütün noktaların ekvatora olan kuş uçuşu uzaklıkları aynıdır. Bu birinci maddemiz olsun. E madem ki bunların ekvatora uzaklıkları aynı, o halde güneş ışınlarının geliş açıları da ne olacaktır? Aynı olacaktır. Bakın burada yakaladım. Bu noktaların ekvatora uzaklıkları aynıysa güneş ışınlarının geliş açıları da ne olacaktır? Aynı olacaktır. E güneş ışınlarının geliş açıları aynı olduğuna göre bu noktalar üzerinde bulunan cisimlerin gölge boyları ve gölge yönleri de ne olacaktır? Aynı olacaktır. Bakın şimdi söyleyeceğim bilgiye lütfen dikkat ediniz. Şimdi bu noktaların ekvatora uzaklıkları aynı, güneş ışınlarının geliş açıları aynı. O halde sıcaklıkları da kesinlikle aynıdır diyebilir miyim? Lütfen cevap verin. Hayır kardeşim. Sıcaklıkları hakkında kesin bir yargıya varılamaz. Peki neden? Çünkü sıcaklığı etkileyen tek faktör enlem değildir. Bunun dışında sıcaklığı etkileyen başka faktörler de vardır. Denizellik, karasallık, yükselti gibi. O halde ne diyoruz? Bu noktaların ekvatora uzaklıkları aynı, güneş ışınlarının geliş açıları aynı ama sıcaklıkları hakkında kesin bir yargıya varamıyoruz. Bu çok önemli bir bilgiydi. Peki bu noktalar hangi matematik iklim kuşağında arkadaşlar? Bunu söyleyebilir misiniz bana? Tabii ki söylersiniz. Siz Yavuz Hoca'nın öğrencisisiniz. Bunlar orta kuşakta kardeşim. Biliyorsunuz otuz altmış enlemleri arasında kalan bölgeye biz ne diyoruz? Orta kuşak diyoruz. Dolayısıyla bu noktaların hepsi nerede? Aynı matematik iklim kuşağında bulunuyor. Peki bulundukları iklim kuşakları aynıysa iklimleri de kesinlikle aynıdır diyebilir miyim? Cevap verin. Hayır kardeşim, iklimleri hakkında da kesin bir yargıya varılamaz. Peki neden? E bunlar aynı paralel üzerinde olabilirler ama atıyorum birisi deniz kıyısındadır, denizel iklim görülür. Birisi karaların iç kısımlarındadır, karasal iklim görülür. O halde iklimleri hakkında da kesin bir yargıya varamıyoruz. Sıcaklıkları ve iklimleri hakkında kesin bir yargıya varamıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ekvatora uzaklıkları aynı olan merkezlerin çizgisel hızları, yani dünyanın dönüş hızları da nedir? Aynıdır. E madem ki bunların çizgisel hızları aynı, o halde alacakaranlık süreleri de ne olacaktır? Aynı olacaktır. Alacakaranlık süreleri yerine başka bir ifade de kullanabiliriz. Gurup ve tan süreleri aynıdır diyebiliriz arkadaşlar.
Aynı zamanda aynı paralel üzerinde bulunan bütün noktaların gece ya da gündüz süreleri de ne olacaktır? Aynı olacaktır. Atıyorum burada on dört saat gündüz yaşanıyorsa bu paralel üzerinde bulunan bütün noktalarda on dört saat gündüz yaşanır. Anlaştık mı? Gündüz süreleri de aynıdır. Son bir madde söyleyelim. Aynı paralel üzerinde meridyenler arası uzaklık da aynıdır. Atıyorum burada bir meridyen arası uzaklık seksen kilometre ise aynı paralel üzerinde bütün meridyenler arası uzaklık nedir? seksen kilometredir diyebiliriz. Bakın değerli arkadaşlarım, biz burada soru çözmedik. Biz ne yaptık? Aynı paralel üzerinde bulunan farklı noktaların ortak özelliklerini tekrar etmiş olduk. Çok soru çözmeyeceksin, az ama nitelikli soru çözeceksin. Biz bu şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz.